Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tester cihazı. Yeni almış olduğumuz kablo tester cihazını, özelliklerini, test etme özelliğini, nasıl test yaptığını sizlere karınca kararınca paylaşmaya çalışacağım. Merak edenler için daha önce almayı düşünüp de konu hakkında bilgi sahibi olmayan arkadaşlara yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu ürünü ben sipariş vermeden önce gerçekten ürün hakkında ne bir yorum ne de bir video görmedim. Ve tabii ki bunu siz değerli dostlarımla paylaşma gereği hissettim. Nasıl çalıştığına dair kullanmış olduğu pil özellikleri, avantajları nedir, ne değildir. Bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım karınca kararınca. Ama ayrıntılara geçmeden önce arkadaşlar tabii ki her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videomun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara da katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar e, cihazı çalıştırmadan önce şöyle kısaca göstereyim. İki parçadan oluşuyor. İsteseniz tek parça halinde de kullanabilirsiniz. Ee, özellikle telefon kablosu test etmeyecekseniz sadece U S B ve tabii ki e, internet e, LAN kablosu, yani kat altı kablosunu test etmeyecekseniz direkt cihazdan faydalanabilirsiniz. Ama uzak mesafelerden faydalanmak istiyorsanız veyahut da telefon kablosu veyahut da yine kat altı kablosunu test etmek istiyorsanız ekstradan aparat da mevcut. E, plastik kalitesi daha önce kutu açılışındaki videomda sizinle paylaşmıştım. Gerçekten kötü bir plastik kablo e, kalitesi mevcut. Yani elinizde kalacak gibi bir izlenim, bir his yarattırıyor. E, ve e, özellikle bunun çıkışı biraz e, tabi sert olması gerekiyor ama sanki biraz işlevsiz, yani biraz kullanıcıyı zorluyor gibi görünüyor. Belki de yeni olduğu için, belki de bilmiyorum artık, ama açıp kapatmakta, yani bu batarya kısmını bile açarken arkadaşlar zorlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Çin'de üretildiği için arkadaşlar marka hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı kablo tester yazıyor. E, kutuların üzerinde genelde firmalar markalarını yazarlar. Yani ürüne ait e, bilindik bir isim, bir marka yok. M yetmiş iki altı A T diye geçiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani M yedi yüz yirmi altı A T diye geçiyor. Şimdi arkadaşlar Ürünümüzü dokuz voltluk pille beslemek zorundayız. E, maalesef e, bu e, piller tabii ki şarjsız, yani şarjda olmadığı için, alkalin olduğu için bu piller arkadaşlar kolay bitebiliyor ve bittiği zaman da maliyetli, buluşu külfetli oluyor. E, bundan dolayı e, bu pilleri pek sevmiyorum gerçekten. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili de size bir video çekeceğim. Bunu dokuz voltluk pille değil, farklı şarjlı pillerle nasıl kullanacağımızı sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar e, şöyle kutuplar zaten bellidir. E, gördüğünüz gibi eksi kutbumuz budur. Buraya takılacak. Artı kutbumuz da şuraya takılıyor. Şöyle takıyoruz. Taktığımız zaman bu arada cihazımız sesli. Satıcı firma e, bu buzzer'dan bahsetmemişti arkadaşlar. Bu biraz sürpriz oldu gerçekten. Açıklamalar kısmında buzzer'den bahsedilmemişti. Şimdi ben yeni normalde cihazı çalıştırma, evet çalıştı. Tamam. Acaba ön yargıda mı bulunduk? Yoksa işin garip olanı kablo takılı olmadan da ışık hareket ediyor. Tabii ki karşı tarafta. Arkadaşlar uzun süreli gördüğünüz gibi yalnız kapatma herhalde kendi kendine mi kapatıyor onu anlayamadım. Cihaz sadece tek tuşu mevcut. Uzun süre basınca menü değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar durdu. Bu sefer manuel test ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada buzzer çalıyor her seferinde. Her hareketinizde. Otomatik olarak dolaşıyor arkadaşlar. Durdu. Şimdi arkadaşlar bakalım cihaz üzerindeki LAN kablosu da çalışıyor mu? Bu arada pil hala elimde. Pil yuvasına yerleştirmiş değilim. Çünkü birdenbire susunca susma nedenini anlamış değildim. Tekrardan kapağı kapatalım. Evet arkadaşlar. Cihazımızı bu arada almış olduğumuz LAN kablomuzun soketleri kapalı olduğu için şöyle bir kablo daha test edelim. Arkadaşlar yine tekrardan e, LAN kablomuzu takıyoruz arkadaşlar. Kat altı LAN kablomuz. Bu arada kablomuz çok sert. Evet.
Cihazın güzel özelliği arkadaşlar, yani kötü avantajların yanında iyi avantajı da şöyle direkt cihaz üzerinden gördüğünüz gibi tek parça LAN kablosunu cihaz üzerinde test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şuna gerek kalmadan. Tabi uzak mesafelerde buna ihtiyacınız var, değil ki yok. Ama yakın mesafelerde gördüğünüz gibi kablonuzu test edebiliyorsunuz. Ee, bu sadece arkadaşlar e, LAN kablosu, kat altı LAN kablosu için geçerli. E, telefon kablosunu test etmek istiyorsanız e, tabii ki buna ihtiyacınız olacaktır arkadaşlar. Yani şu an bu her iki işlevi de çalışıyor. Bir de U S B özelliğini paylaşayım sizlere arkadaşlar. Elimizdeki U S B kablomuz tekrardan takıyoruz şu girişimize. Tripodumuzun yeri sabit olmadığı için salıncak gibi sallıyoruz arkadaşlar. Şöyle test edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alttaki bölüm U S B bölümüne ait arkadaşlar. dört kablodan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta şöyle manuel yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. U S B portunu da e, test ettik. LAN e, kablomuzu da test ettik. Şu an telefon kablosu elimde olmadığı için arkadaşlar sadece bu iki kabloyu test edebildim. Yani cihazda sorun sıkıntı yok. Cihaz niçin ilk defa çalıştı, sustu? Onu da anlamış değilim arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse. Acaba batarya mı yerine oturmamıştı? Yoksa uzun süreli tuşa basmadığım için. Hatta şunu da göstereyim. Acaba cihaz kapanacak mı? Belirli bir süre sonra. Çünkü cihazın kapatma tuşu yok. Şöyle uzun süreli basınca da gördüğünüz gibi işlem yapmıyor. on ya pardon arkadaşlar, burada belirtmişler gerçi. Yani açmak için arkadaşlar buraya dikkat etmedim ben. yirmi beş saniye herhalde. Kapatmak için de beş saniye diyor. Bakalım kapanacak mı cihazımız?
Kapandı arkadaşlar. Evet. E, bu yazılara dikkat etmemiştim. Burada belirtmişler. Benim gibi acemiler için. Bu güzel oldu gerçekten. Bunu e, sonradan fark ettim. Çünkü cihazı arkadaşlar açtığım gibi sizinle test etmek istedim. E, bundan dolayı da sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. E, cihaz güzel, iş görür. Yalnız plastik kalitesini beğenmedim. Pil yuvası kapağının açılması ve pil pilin yerine oturmaması kötü. Onun dışında cihaz iş görür yani. elli yedi liraya e, bu fiyatı hak ediyor mu? Onu size bırakıyorum. Pahalı bence biraz. Ama e, buzzerli olması, buzzer özelliğinin olduğunu bilmiyordum. U S B kablolarını test edebilmesi tabi e, ve cihaz üzerinde kat altı kablosunu direkt test edebilmeniz güzel özellikler. E, kargo birlikte elli yedi lira uygun bir fiyat. E, tabii ki daha kaliteli ürünler de var. Onlara da bakmakta yarar var. Yine tercih karar sizin arkadaşlar. E, dediğim gibi sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Amacım burada sizinle bilgiyi paylaşmaktı. E, tabii ki bilgiyi paylaşınca birlikte ürünü test ettik. Sizler de e, bu vesileyle ürün hakkında en azından bilgi sahibi olmuşsunuz. Arkadaşlar henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Tabii ki e, abone olup e, bildiri butonunuzu açmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü sizlerin desteğiyle bu tür videoların devamı geliyor arkadaşlar. Ayrıca henüz abone olmamış olanlar e, lütfen aboneliği çok görmeyin kanala. Ayrıca açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Onlara da katılabilir, takip edebilir, abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Hatta şunu da şöyle aynı anda, gerçi gerek var mı yok mu bilmiyorum. Aynı anda bir test edelim. Maksat şöyle merak edenler için videonun kapanış olay olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her iki kablomuzu da test ediyor. Evet arkadaşlar, sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.